Yerlerde perişan oluruz ya. Perişan oluruz. İkimiz gireceğiz. O zaman hazırlan.
Bence boş. Evet. Eve Dönüş filminde oynadın. Heyecanlı mısın?
Evet. Aslında heyecanlı değildim ama buraya çıkmak başka bir duygu tabii ki de. Şu an çok heyecanlıyım.
Nasıl geçti? Kar, kış, kıyamet seni zorlandı mı?
Evet, kıyamet. Evet, yani çok iyi geçti aslında. Üşüdük ama değdi bence. Yani çok güzel bir film oldu. Hani
Rolünden biraz bahseder misiniz?
ben Nihan'ım, en küçüğüm. Zorlukları yaşayan bir kızım. Hani benim için daha zor tabii herkesten. Daha küçüğüm. İşte annem beni kurtarmak için savaşıyor. Bu kadar. Beni sırtlarında taşıyor.
Öyle mi? Evet.
Ben de taşıdım seni sırtımda. Ne?
Ama <laughs>
Sadece anne değil yani.
Anne baba.
Yani değişik bir film izlemek lazım.
Şey soralım.
Ya biz burada filmi çekiyorlar, o yüzden biraz zorlanıyorum.
Tabii ki sor. Evet. Söyle.
Teklif geldiğinde ne düşündünüz? Sonuçta Sarıkamış'ta çekilen, eksi derecelerde çekilen bir film. Zor.
Şöyle bir şey. Yönetmenimiz zaten kesinlikle kafada bitirmişti işi. Bence o daha güzel cevaplar bunların. Cevabını <laughs> Alpan verebilir yani. Bence Alpan'a sorabiliriz.
Ben de konuştum arkadaşlar. Evet, röportaj yaptık.
Biz de konuştuk.
Alpan Bey'le uzun uzun muhabbet ettik. Sizlerden alalım. Size mesela teklif geldiğinde senaryoyu okuduğunuzda ne hissettiniz? Bir ikilemde kaldınız mı?
Bir ikilemde kalmadım, hayır.
Sonuçta normal... Güzel, çok güzel cevaplar oluyor ha. Hayır, normalde İstanbul koşullarında bile set ortamı zordur.
Hı hı.
Evet.
Oyuncular hep zorluk çeker.
Ben bu sorulara yanıt veremem çünkü ben Sarıkamış kısmında değildim hikayenin. Çok küçük ve evet, yanlış kişiye sordum.
Şöyle.
Hayır.
Biz eksi 27 dereceleri gören soğuklarda çekim yaptık.
Şimdi sıcağın keyfini çıkar.
Şöyle ayaklarımız ıslandı. Çok üşüdük. Gerçekten çok üşüdük. Çok zorlu bir çekimdi. Çok sıkıntılı bir çekimdi. Ve onun hani akabinde aslında bizim şunu konuşmamız lazım. Bu filmde psikolojik sıkıntılı bir film. Yani insanlık dramını anlatıyoruz. Açlığı anlatıyoruz. O insanların hayatta kalma mücadelesini anlatıyoruz. Ve bu nedenle aslında bu savaşsız bir savaş filmi. Seyircilerimiz karar versin ya.
Lütfen. Rolünüzden bahsedelim.
Filmle ilgili.
Sizi BKM'de tanıdık, bir komedi oyuncusu olarak tanıdık.
Evet.
Ama şu anda çok farklı bir filmdesiniz. Çok farklı bir karakter.
Evet, yani filmde çok farklı bir karakterdeyim. Zaten bunu okuduğumda senaryo bunu gördüğüm için de benim için çok daha farklı bir rol olduğu için kabul ettim. Çok keyifliydi çalışmak. Buyurun.
<laughs>